Bismillahirrahmanirrahim. Onu peygamberin yollamasının arası kesildiği insanların gaflet uykusuna daldığı uykuların uzayıp gittiği hüküm iplerinin yıpranıp koptuğu bir zamanda gönderdi. İnsanlara kendisinden önceki hükümleri gerçekten haberle uyulması gereken ışıkla geldi. Bu da Kur'an'dır. Onu konuşturmaya çalışın. O söz söylemez görünüşte, fakat ben haber vereyim ondan size. Bilin ki olacak şeylerin bilgisi, geçmişlere ait sözler, derdinizin devası, aranızdaki düzenin muktezası ondadır. Bu sırada kerpiçten yapılmış yahut kilimden kurulmuş hiçbir ev. Bir çay versene bana şey. Hiçbir otağı olmaz ki oraya zalimlerin derdi, gussası girmesin. Orada onların kötülüğü, zahmeti olmasın. O gün zalimler için ne gökte bir yardımcı kalır ne de yeryüzünde. İşte ehil olmayanı seçtiniz. O işi su içilmesi yerden başka bir yere götürdünüz. Pek yakındır. Allah'ın bir lokmaya karşılık bir lokmayla, bir yudum suya karşılık bir yudum suyla zulmedenden öç alması. O zalimler bana zehir yedirdiler, zehir içirdiler. Buna karşılıkta bulunacak ve onlara üst libası olarak korkuyu giydirecek, alt libası olarak da azaba bürüyecek onları. Onlar suçları yüklenmiş merkepler, günahları taşıyan hayvanlardır. And içerim, gene de and içerim ki Ümeyyeoğulları bu devleti benden sonra balgam gibi ağızlarından atacaktır. Geceler gündüzleri, gündüzler de geceleri kovaladıkça bir daha onu tadamayacaklardır. Allahümme inna neselike rahmeten min indike tehdi bi ruana ve telemme bi şasana ve tecmu biha şemlana teşfi biha maridana ve tuzekki biha amalana ve evkatana tulhimuna biha rüştana. Allahümme inna neselike bi semadaniyetike ve bi vahdaniyetike ve bi ferdaniyetike ve bi izzetikel bahireti ve bi rahmetil vasiyeti en tecalana nuran fi masamina, nuran fi uyunina ve nuran fi ejdasina ve nuran fi kulubina ve nuran fi havassina ve nuran fi nesamina ve nuran min beyni eydina. Allahümme zidna ilmen ve nuran ve hilmen ve atina nimeten zahireten ve nimeten batine. Allah'ım bizim ilmimizi, nurumuzu ve hilmimizi artır. Bize açık ve gizli nimetler ver. Ya Zülcelal ve İkram.